Merhaba arkadaşlar, İndeks Akademi'de tarih derslerimiz devam ediyor. Bugünkü dersimizde birinci T B M M'ye karşı ayaklanmalar, Sevr Barış Anlaşması ve milli mücadele döneminde basın konularını işleyeceğiz. Bir önceki dersimizde T B M M'yi açmıştık. T B M M'nin özellikleri, T B M M'nin yaptığı çalışmalar, teşkilatı esasiyi işlemiştik. Bugünkü dersimizde de geri kalan kısımları bitireceğiz arkadaşlar. İsyanları, ayaklanmaları dörde ayırıyoruz. Doğrudan İstanbul'un çıkarttıkları, İstanbul ve itilafların işbirliğiyle çıkarılanlar, Kuvayi Milliyecilerin çıkardıkları ve azınlıkların çıkardıkları diye isyanlarımızı dört başlık altında topluyoruz. Önce doğrudan İstanbul'un çıkardığı ayaklanmalar Ahmet Anzavur ve Kuvayi İnzibatiye. Kuvayi İnzibatiye başka bir ifadeyle Halifelik ordusu diyoruz. Kuvayi İnzibatiye, Halifelik ordusu diyoruz. Ahmet Anzavur Balıkesir Çanakkale dolaylarında isyan ediyor. Kuvayi İnzibatiye ise Çanak, e, Kocaeli dolaylarındaki bir isyandı arkadaşlar. Bu isyanlar milli mücadele tarafından bastırılacak. İstanbul ve itilafların işbirliği. Peki nasıl bir işbirliği var arkadaşlar? O dönemde İstanbul hükümeti fetvalar, fermanlar, bildiriler yayınlıyor. Bu bildiriler itilaflar tarafından alınıyor, çoğaltılıyor. Anadolu'nun dört bir tarafında bunlar dağıtılıyordu. Bolu, Düzce, Hendek, Adapazarı isyanı, Yozgat'ta Çapanoğulları isyanı, Konya Bozkır'da Delibaş Mehmet isyanı, Afyon'da Çopur Musa isyanı, Bayburt'ta Şeyh Eşref isyanı, Sivas Zara'da Koçgiri isyanı, Nusaybin Cizre'de Ali Batı isyanı, Batman Garzan'da Cemil Çeto isyanı. Burada genelde şunu yapıyorlar. Örneğin Şeyh Said'i koyuyor, Menemen'i koyuyor araya. Hangisi diyor? Birinci T B M M'ye karşı ayaklanmalardan değildir diyor. E Şeyh Said ne zamandı? İkinci T B M M'ydi. Menemen ne zamandı? Üçüncü T B M M'ydi. Bu şekilde sorular e, karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Kuvayi Milliyecilerin çıkarttıkları ayaklanmalar Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Efe. Kuvayi Milliyeciler neden ayaklanıyordu? Düzenli orduya katılmak istemedikleri için isyan ediyordu Kuvayi Milliyeciler. Ve azınlıklar arkadaşlar, azgın azınlık, Ermeniler ve Pontus Rum isyanları diyoruz. E burada arkadaşlar bir şey dikkatinizi çekeceğim. Merkez ordusu.
Merkez Ordusu düzenli ordu kurulmadan önce, düzenli ordu kurulmadan önce arkadaşlar Karadeniz çevresinde işte e, Samsun'da, Ordu'da, Kastamonu'da, Sinop'ta, yani Karadeniz'de faaliyet gösteren Nurettin Paşa öncülüğündeki askeri birlikler arkadaşlar Merkez Ordusu. Merkez Ordusu Pontus Rum'un bastırılmasında büyük bir rolü var. Bir de Koçgiri'de büyük bir rolü var arkadaşlar. Bu isyanlar içerisinde T B M M'yi en çok zorlayan Pontus Rum, bir de arkadaşlar Konya'daki Bozkır Delibaş Mehmet isyanı T B M M'yi en çok zorlayan isyanlar. Peki bu isyanlar neden çıktı? İsyanların nedenleri arkadaşlar, isyanların nedenleri İstanbul ve itilafların kışkırtmaları. İstanbul nasıl bir propaganda kullanıyordu? Mustafa Kemal ve arkadaşlarının, milli mücadelecilerinin, milli mücadelecilerin halifeye karşı çıkmış, karşı isyan etmiş birer asi oldukları, yine dine karşı gelmiş birer dinsiz oldukları ve Osmanlı'ya karşı gelmiş birer hain oldukları yönünde propaganda yapıyor. Yani halkın dini duygularını sömüren bir kışkırtma faaliyeti var. E, Kuvayi Milliyecilerin yanlışları, Kuvayi Milliyecilerin zorla halktan eşya alması, para alması bir noktada halkın isyan etmesine yol açtı. Ve diğer taraftan da bazı kesimlerin düzenli orduya katılmak istemeyişi, işte Kuvayi Milliyeciler düzenli orduya katılmak istemedikleri için, düzenli orduya tepkili oldukları için isyan ettiler ve azınlıklar da bağımsızlık için isyan ediyorlardı. Azınlık demişken bu arada Ermeni isyanı bu dönemde Çukurova'da yoğunlaşmış. Doğu'da değil, daha çok nerede Ermeniler faaliyet gösteriyor? Çukurova'da Ermeni çeteleri kuruluyor. Kimin yardımıyla? Fransızların yardımıyla, onu da belirtmiş olalım arkadaşlar. Evet, şöyle bakın, iki tane doğrudan İstanbul, iki tane Kuvayi Milliyeci, iki tane azınlık, geriye kalan İstanbul ve İtilafların isyanları. Bir de doğrudan İstanbul'un Ahmet Anzor ve Kuvayi İnzibatiye'de şunu ayrıntıya dikkat. Özellikle İngilizlerin en çok desteklediği iki isyan. Ahmet Anzavur ve Kuvayi İnzibati. Dedik ki Ahmet Anzavur Balıkesir, Çanakkale, Kuvayi İnzibatiye Kocaeli'ye, İstanbul'a yakın. Yani her iki isyan nereye yakın? Boğazlara yakın. Soru gelirse özellikle İngilizlerin Boğazlar hakimiyeti için destek verdiği iki isyan Ahmet Anzavur, Kuvayi İnzibatiye. Ya da tersini sorar, İngilizler neden özellikle bu iki isyanı desteklemiş? Boğazlara hakim olmak için özellikle bu iki isyanı desteklediğini söylüyoruz. Peki T B M M Bu isyanları bastırmak için nasıl bir yol izledi? T B M M isyana katılanları cezalandırmak için Hıyaneti Vataniye diye bir kanun yayınladı. Hıyaneti Vataniye kanununu yayınlayarak hangi yetkiyi kullandı? Yasama yetkisini kullandı. Ve bu hainleri yargılamak için İstiklal Mahkemelerini kurdu. İstiklal Mahkemelerinin hakimleri de, üyeleri de milletvekili. Hangi yetki oldu? Yargı. Ve yargı olunca ne oluyordu? Güçler birliği oluyordu. İstanbul ile haberleşme tekrar kesildi. Bu da yürütme, İstanbul ile haberleşme kesildi. Bir kararı uygulamaya koydu yürütme. Şimdi İstanbul'la haberleşme kesildi olayları hatırlayalım. Ee, Sivas Kongresi sonrasında ilişkiler e, kesilmişti. İstanbul resmen işgal edildikten sonra ilişkiler kesilmişti ve yine burada isyanlarda İstanbul'a ilişkiler, haberleşme kesiliyor. Burada hangi yetkiyi kullanıyor? Yürütme yetkisini kullanıyor. Peki desek ki hangileri güçler birliğini gösterir? Yargıyı kullanması, yürütmeyi kullanması güçler birliğini gösterir. Yasama kendi yetkisi olduğu için güçler birliği olmaz. on tane yasa çıkarsın, güçler birliği olmaz. Çünkü o kendi yetkisidir diyoruz. Ondan sonra Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi'den fetva alındı. Hangi yetkiyi kullandı? Şerri yetkisini kullandı. Yani dini yetkisini kullandı. Dini yetkiyi kullanması laik olmadığını bize gösteriyordu. Bu bir psikolojik savaş arkadaş. Nasıl bir psikolojik savaş? Şimdi o dönemde İstanbul hükümeti fetva yayınlamış. Mustafa Kemal arkadaşlarının, millicilerin e, hain olduğu, asi olduğu, dinsiz olduğu yönünde Rıfat Börekçi karşı fetva yayınlıyor. Asıl diyor dinsiz olan İstanbul hükümeti ve işte işbirlikçilerdir diyor. Karşı fetva yayınlıyor. Bu bir psikolojik savaş. Ve Anadolu Ajansı arkadaşlar beş Nisan bin dokuz yüz yirmide kurulmuş. Özellikle T B M M açıldıktan sonra bu e, isyanlara karşı e, bir e, propaganda kullandığını unutmuyoruz Anadolu Ajansı'nın arkadaşlar. Yine psikolojik savaş. Bakın gazeteler, basın yayın psikolojik savaştır. Fetva psikolojik savaştır. Çünkü halkı etkilemeye çalışıyor. Peki bu isyanların sonucunda ne oldu? Milli mücadele zaman kaybetti. Bağımsızlık gecikti. Evet, milli mücadele zaman kaybetti. Milli mücadelenin kazanılması, bağımsızlık savaşı gecikti.
Milli mücadele kaynak kaybetti. Yani lojistik kayıp. Sorularda görürseniz bu ne demek? Lojistik, tamam mı? Lojistik ne oluyor? Malzeme. Kaynak arkadaşlar. Düşmana karşı kullanacağı malzeme içeride kullandı. Boş yere kardeş kanı döküldü. İsyan eden de edilen de Müslüman. Şu ikisi hariç diyenler hepsi Müslüman. Kardeş kanı döküldü ve bu ortam Yunanların işine geldi. Yunan ilerleyişi arkadaşlar hızlanmıştır. En son ne oldu? İsyanlar bastırıldı. İsyanlar bastırılınca T B M M'nin gücü ve otoritesi arttı diyoruz. Halbuki isyanların amacı neydi? T B M M'nin gücünü, otoritesini ortadan kaldırmaktı. Ama isyanlar bastırıldı. T B M M'nin gücü, otoritesi arttı diyoruz bu şekilde. Sevr Barış Anlaşması arkadaşlar on Ağustos bin dokuz yüz yirmi. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nı İtilaf bloku kazanmıştı. Önce ateşkes anlaşmaları yapılmıştı. İlk kim çekilmişti? Bulgaristan. Bulgaristan ile Selanik, Osmanlı ile Mondros, Avusturya Macaristan'la Villa Quest ve Almanya ile Rethandes ateşkesleri yapılmıştı. Önce ateşkes. Sonra yenilen devletlerin durumunu görüşüp yapılacak barış anlaşmalarının şartlarını belirlemek üzere on sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuzda Paris Barış Konferansı toplanmış ve Paris'te Bulgaristan ile Neuilly, Almanya ile Versay, Avusturya ile Saint Germain, Macaristan ile Trianon anlaşmaları yapılmıştı. Zaten daha önce bunları işlemiştik. Kiminle anlaşma yapılmamıştı? Osmanlı ile anlaşma yapılamamıştı. Osmanlı ile neden gecikti? Osmanlı'yı paylaşamamaları, çıkar çatışması Osmanlı ile yapılacak anlaşmanın gecikmesine ve sonraya bırakılmasına neden oldu. Ve artık yıl bin dokuz yüz yirmi dediler ki artık Osmanlı'yla da bir anlaşma yapmamız lazım dediler. Ve Sanremo konferansını topladılar. Sanremo. Sanremo İtalya. Sanremo konferansını topluyorlar. Sanremo'da barış koşulları, sözde barış koşulları oluşturuluyor. Bir taslak hazırlanıyor. Osmanlı davet ediliyor ve Sanremo'ya Tevfik Paşa gitti. Tevfik Paşa Sanremo'ya gitti ve Tevfik Paşa Sanremo'da bunu red etti. Demek ki Tevfik Paşa vatansever bir tutum izledi. Milliyetçi bir tutum izledi. Ulusçu bir tutum izledi. Misak-ı Milli'den yana bir tutum izledi. Çünkü yapılacak barış anlaşması tamamen misak-ı milliye, bağımsızlığa ters. Tevfik Paşa reddetti. O zaman Tevfik Paşa vatansever bir tutum içerisindedir. Misak-ı Milli'den yana bir tutum içerisindedir diyoruz. İtilafların niyeti ne yapıp ne edip Bunu Osmanlı'ya kabul ettirmekti. Ve o arada dikkat, adamlar daha önce bir hat kurmuştu. Milne hattı. Tamam mı bak? Dikkat arkadaşlar, bunu ekleyin. Milne hattı. Milne hattını İngilizler kurmuş. İsminden anlaşılıyor, General Milne. Şimdi milli mücadelede şöyle bir durum oluyor. Yunanlılar ilerledikçe bu halkta bir reaksiyon oluşturuyor, tepki oluşturuyor ve halk bu işgallere karşı örgütleniyor. Daha çok halk bileniyor. Öyle olunca İngilizler dedi ki ya biz bu Yunanları belli bir yerde durduralım. İşte Yunanlar neyi, hangi hattı kurdu? İngilizler, özür dilerim. İngilizler Milne hattını kurarak Yunan işgalini belli bir yerde durdurdu. Kendi çıkarları için. Sonra Osmanlı Tevfik Paşa Sevr'i reddedince İtilaflar da Osmanlı'yı barışa zorlamak için Milne hattını kaldırdı. Yunanlar daha da ilerledi. Amaç ne? Osmanlı'yı barışa zorlamak. Osmanlı'yı bu sefer tekrar çağırdılar. Osmanlı'yı Paris'in Sevr kasabasına çağırdılar. Fransa'daki Paris yakınlarında bulunan Sevr kasabasına Osmanlı'yı çağırdılar. Sevr'e Damat Ferit hükümeti katılacak. Sevr Anlaşması'nın müzakerelerini yapan hükümet hangi hükümettir? İşbirlikçi hain Damat Ferit hükümeti. Bak unutmayalım. Hükümet Damat Ferit hükümeti. Sevr'e giden heyetin başında kim var? Hadi Paşa var. Evet, Sevr'e giden heyetin başında Hadi Paşa var ve Hadi Sevr'i imzaladı. Hadi oldu adi. Tamam mı? Hadi büyük bir adilik yaptı. Hadi oldu adi. Hadi Sevr'i imzaladı. Bunun yanında Rıza Tevfik var. Reşat Halis var. Ve Sevr'e şerh koyan, Sevr'i kabul etmeyen kim? Topçu Feriki Rıza. Evet, Topçu Feriki Rıza. Dikkat. Topçu Feriki Rıza bunu red ediyor. Diğerleri bunu kabul ediyor. Özellikle Hadi Paşa ismine dikkat. Sevri, Sevr'in yapıldığı hükümet hangisi? Damat Ferit. Sevr'i imzalayan heyetin başında kim var? Hadi. Hadi oldu Adi. Böyle aklımızda kalsın çünkü çok kötülük yaptı Hadi bunu imzalayarak. Şimdi Sevr yapıldı ama Osmanlı Anayasası Kanuni Esası'ya göre bir anlaşmanın geçerli olması için meclisin onaylaması lazım. Kanuni Esası yürürlükte. Peki Osmanlı Meclisi bu dönemde var mı? Yok. Osmanlı Meclisi on bir Nisan bin dokuz yüz yirmide dağıtılmış.
Bu sefer buna geçerlilik süsü vermek için Şurayı Saltanat'a onaylattılar. Demek ki Sevr'i onaylayan kurum hangisi? Şurayı Saltanat. Saltanat Şurası bunu onayladı. Şimdi sınırlara bakıyoruz arkadaşlar. Sevr'e bakıyoruz. Sevr'in maddelerine bakıyoruz. Sevr'in maddelerine bakalım arkadaşlar. Sevr'in maddelerinden önce sınırlarla ilgili hükümler. Önce sınırlar arkadaşlar. Sınır konusundaki ilk maddemiz boğazlar. Boğazlar arkadaşlar. Şimdi diyor ki boğazlar içinde Türklerin yer almayacağı bir komisyon bakın. İçinde Türklerin yer almayacağı bir komisyon boğazları yönetecek. Bu komisyonun ayrı bayrağı olacak. Bu komisyonun ayrı bütçesi olacak. Komisyon içinde Türk yok. Ayrı bayrak, ayrı bütçe demek. Bir kere boğaza gelmesi bağımsızlığa aykırı, toprak bütünlüğünü bozucu. Ayrı bayrak, ayrı bütçe demek de devlet içinde devlet arkadaşlar. Trakya ve Ege, Doğu Trakya ve Ege kime bırakılacak? Yunanistan'a. Güneybatı Anadolu, Muğla, Antalya, Konya, Kuşadası, Marmaris çevreleri kime verilecek? İtalya. Çukurova, Antep, Urfa, Maraş, ondan sonra e, Suriye, buralar kime bırakılıyor? Fransa'ya bırakılıyor. Arabistan, Musul, da, Musul dahil Irak kime bırakılıyor? İngilizlere. Doğu Anadolu'da diyor Ermeni ve Kürt devleti. Hicaz'da ayrı bir Arap devleti olacak ve Osmanlı işte Mısır'daki haklarından vazgeçtiğini duyuracak gibi böyle maddeler vardı sınır. Şimdi sınırlara baktığımızda bakın şöyle harita tahtayı Türkiye haritası düşünelim. Bak Doğu gitti. Çukurova gitti. Güneybatı Anadolu Muğla'ya kadar gitti. Ege gitti. Trakya gitti. İstanbul Boğaz'da komisyon var gitti. Bir tek Orta Karadeniz ve Orta Anadolu'dan ibaret küçük bir Osmanlı kaldı. Hatta Osmancık diyoruz. Osmanlı gitti, Osmancık kaldı. Arkadaşlar bu şekilde. Askeri hükümler. Zorunlu askerlik diyor olmayacak.
Osmanlı ordusu elli bin yedi yüz kişilik bir jandarma kuvvetinden oluşacak, iç güvenlik. Osmanlı deniz gücü de on üç küçük gemi olacak. Arada bir çıksın herhalde Orta Karadeniz'e kendi hamsi avlasın diye. Tamamen Osmanlı'yı bu şekilde ne yapıyor arkadaşlar? Savunmasız bırakıyor. Ekonomik hükümler, kapitülasyonlar genişletilerek devam edilecek. Evet, genişletilerek devam edilecek ve tüm devletlere verilecek. Osmanlı maliyesi itilafların kontrolüne bırakılacak. Herhangi bir Osmanlı vatandaşı, Osmanlı uyruğundaki herhangi bir vatandaş yabancı vatandaşla geçerse o da kapitülasyon alacak. Bu şekilde yabancı ol, kapitülasyon al, yabancı ol, kapitülasyon al diyerek milli duyguları zayıflatmaya çalışıyor. Bu şekilde tabii yüzlerce maddesi var Sevr'in ama belli başlı maddeleri bunlar. Sevr'le ilgili en kritik iki bilgi bakın. Sevr hukuken geçersizdir. Neden hukuken geçersiz? Çünkü onaylayacak meclis yok. Meclis onaylamadı. Meclis onaylamadığı için hukuken geçersiz diyoruz arkadaşlar. Ölü doğmuş bir anlaşma. Uygulanamamış. Her ne kadar geçersiz olsa bile itilaflar bunu uygulamak için her türlü pisliği yapmadı mı? Yaptı. Ama uygulanamadı. Peki neden uygulanamadı? İşte halk, milli mücadele, Kurtuluş Savaşı, tamam mı? Milli mücadele, Kurtuluş Savaşı, Anadolu halkının gösterdiği direniş ve kararlılık bunun uygulanmasının önüne geçti. Sevr neyle yırtılıp atıldı? Lozan ile Sevr yırtılıp tarihin çöplüğüne atıldı diyoruz. Evet, Sevr de bu şekilde, bu ikisine dikkat. Hukuken geçersiz çünkü meclis onaylamadı. Uygulanamadı çünkü milli mücadele, Kurtuluş Savaşı, direniş başarılı oldu. Sevr'i onaylayan hangisiydi? Şurayı Saltanat'tı ama yine de geçersiz diyoruz. Şimdi basın yayınla arkadaşlar dersimizi bitireceğiz. Milli mücadele taraftarı olan basın ve yayın kuruluşları.
İrade-i Milliye Gazetesi nerede çıkartılmıştı bu gazete arkadaşlar? Sivas'ta çıkartılmış milli mücadelenin ilk yayın organı İrade-i Milliye Gazetesi. Hakimiyeti Milliye, Mustafa Kemal'in benim gazetem dediği gazete ve T B M M döneminde de yarı resmi gazete olarak çıkmış, tamam mı? Yarı resmi gazete olarak çıkmış Hakimiyeti Milliye Gazetesi. Bir sürü gazete var, gözünüzü korkutmayın arkadaşlar. Öyle çıkacak birkaç tane bilgi. Bakın özellikle çıkabilecekleri böyle işaretleyeceğim. İrade-i Milliye, Hakimiyeti Milliye. Öğüt var, Löpeys var, Albayrak var, Hadisat var. Bu üç gazete daha önce de söylemiştik. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk, Şark İlleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin çıkarttıkları gazetelerde arkadaşlar. Löpeys Fransızcaydı aynı zamanda. Açık Söz Gazetesi ve Minber Gazetesi. Minber'e dikkat, yine işaretliyorum arkadaşlar, çıkabilir. Minber Mustafa Kemal'le e, Ali Fethi Okyar'ın birlikte çıkartmış oldukları gazete Minber Gazetesi. Yeni Adana, İzmir'e doğru, İstikbal, Ahali Gazeteleri, Emel, Tasvir-i Efkar, Vakit, İknap, İleri, Hukuku Beşer. Hukuk Beşer arkadaşlar Osman Nevrez'in, e, Hasan Tahsin'in yazarı olduğu gazeteydi. Sebilür Reşat, işte bu, bu da işaretliyorum burayı, yine çıkabilir. Mehmet Akif Ersoy'un baş yazarlık yaptığı dergi arkadaşlar Sebilür Reşat dergisi. Küçük Mecmua, Yeni Gün, Akşam Tercüman ve Anadolu Ajansı arkadaşlar. Bunlar işaretlediklerimi özellikle bilmeniz lazım. Diğerleri hani çok çıkacağını düşünmüyorum. Milli Mücadele karşıtı gazeteleri arkadaşlar. Milli Mücadele karşıtı gazetelerden de en çok arkadaşlar Peyamı Sabah karşımıza çıkıyor. Peyamı Sabah çok çıkıyor. Alemdar, Ümit, Ayde'de, Türkçe İstanbul Gazetesi Molla Said öncülüğünde çıkartılan bir gazete arkadaşlar. Bunlar İngiliz manda ve himayesini savunuyor. İrşad, Tanin, Yeni Dünya, Zafer ve Zincirbent diğer milli mücadele karşıtı olan yayın organları diyoruz. Evet, bu şekilde bugünkü dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki derse kadar tekrar yapmayı, bol soru çözmeyi unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.